Eh, biberler bayağı kurumuş artık. Bugün on beş Eylül iki bin yirmi beş. Bulgurlar da kuruyacak. Hemen hemen kurumak üzere. Bugün biter herhalde değil mi kurumuş ya?
Evet, bir kurumuş da açık da duruyorsun.
Biraz daha dursun. Evet, bulgurlarımız böyle. Biber de bugün yardırız büyük ihtimal.
Evet.
Değil mi? Bulgurları da bugün akşam üzeri toplarız herhalde. Akşam üzeri mi toplayalım?
Evet, akşam verdim.
İyi bakalım hadi. Evet arkadaşlar. Biberler kurumuş. Bulgur da kurudu. Tabii biraz daha akşama kadar dursun. Akşam toplayacağız. Akşam toplayalım bakalım. Ondan sonra tarhana dökeceğiz gari.